Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Pirimiz Hüdavendigar, Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri, güzel keremleri hepimizin üzerlerimize olsun. Şimdi gönderilen sorulara karşı dilim döndüğü kadar cevap vermeye çalışacağım. Canımın canı dedem bugün de en az o günlerdeki kadar cehalet olduğu halde Allah Peygamber Efendimiz'i neden son peygamber kıldı? Allah artık insanlığa direkt olarak yol göstermek istemiyor mu? Yoksa insanlar velayete erecek mertebeye yükseldiği için mi nübüvvet defteri kapandı? Şimdi İngiltere'den sonra sevgili oğlumuz, sevgili oğlumuza cevap veriyoruz. Peygamber Efendimiz selam olsun üzerine ilk ve son peygamberdir. yüz yirmi dört bin nebide onun nuru tecellisini gösterdi. Peygamberler onun nuruyla yaşadığı devirlerde topluma göre tebliğler verdiler. Hazreti Muhammed Efendimiz selam olsun üzerine geçmiş peygamberler gibi kendi cemaatlerine tebliğ sunmadı. Peygamber Efendimiz nübüvveti gittiği zaman buyurdu, dedi ki ben bütün aleme rahmet olarak geldim. İyisine de rahmetim, küfürbazına da rahmetim. Hiç ayrım yapmadı. Ondan evvel üç dine de saygı duydu. Kendi cemaatine buyurdu, dedi, yanımızda avra varsa yıkmayın. Kilise de varsa yıkmayın. Camiyi de yaparsınız kiliseye bitişik. Herkesin inancına saygı duydu. Şimdi hepsinden en akıllı bir peygamber olduğu için bir yerde anlıyorsun akli kül diye zikredilir. Her zerresinden akıl fışkıran bir peygamber.
Bu yüzden anlıyor musun? Aklın büyücü onda. Kendisi devrimcilerin en büyüğü. Eğer devrimcilerin en büyüğü olmasaydı şu sözü sarf etmezdi. Beni kendine bende eden, benimle yola çıkan, her nefesini benimle alıp veren, gelmiş geçmiş peygamberlerden üstündür. O da zamanın bendesi Muhammed'idir. Bunu söylüyor Hazreti Muhammed. Şimdi toplum hala İsa'dan bahseder, Musa'dan bahseder, Davud'dan bahseder, Salih'den bahseder, Adem'den bahseder. Ya sen badam ki Muhammed'isin. Muhammed'den bahset, Ali'den bahset. Daima anlıyor musun? Yarınlara koş. Geçmişlere gitme. Şimdi cehalet bitmez. Peygamber Efendimiz selam olsun üzerine nübüvvet defterini kapadı, velayet defterini açtı. Velayet defterini açtıktan sonra bütün velilere baş olan Ali kıldı. Evliyalar hepsi mümindir. Bak mümin dediğim zaman Allah'ın bir ismi mümindir. İncitme müminin kalbini. Çünkü müminin kalbinde Allah var, Beytullah var. Yani incittin mi bir müminin kalbini kolay kolay tamir edemezsin. Yine buna cevap vermiştir Hafız Şirazi'de. Der ki, Kabe'yi der yık, caminin menberini ateşe ver. İnsan kalbi kırma, tamircisi yok. Çünkü mümin insandır. Bu yüzden bir sürü evliya geldi. Hala da vardır sağda solda görünmezler. Selam olsun üzerlerine. Bunlar arasında Hazreti Muhammed Efendimizin, şimdi evladımıza cevap vereyim, ve İmam Ali Efendimizin Hazreti Peygamber'den sonra yedi yüz sene sonra tekrar devrana geldiler. Ali'nin ismi Şems, Muhammed'in ismi Celaleddin.
Muhammed devrinde Ali sonradan geldi, Mevlana devrinde önce geldi. Hazreti Muhammed Efendimiz'i Mevlana'da yeniledi. Yeniledikten sonra bütün Batı ve Doğu yeni başladı Japonya. Aydın tabaka hepsi anlıyor musun? Mevlana'nın fikirleriyle beslendiler. Bizler New York'tan Tokyo'ya kadar Mevlana sayesinde hizmet verdik. New York'ta, Atlanta'da, Kaliforniya'da, Atlanta'da üç üniversitede bu fakir konferans verdi. Atlanta'da iki kilisede Ayni Şerif açtım, kilise içine. Hem Katolikler Kilisesi'nde hem Protestanlar Kilisesi'nde. Katolikler tutucudurlar kendi mezheplerinde. Çünkü onlar da dört mezheptir, İseviler de. Katolik, Protestan, Ortodoks, Slav. Katolikler en tutucudurlar. Nasıl bugün Caferiler, onlar da aynıdırlar. Şafiler gibi. Hasetten, kıskanmadan papaz kaçmaya başladı. Biz düzeni bozmadık. Orasını coşturduk. Bütün halk müptela oldu. Katolik Lisesi'nin başpapazdan aşağı papazlar bu fakire kız gibi hizmet etti. Kahvaltı mı, öğle yemeği mi nasıl hizmet ediyorlar? Bir kız öyle hizmet etmez. Sonra bizim sözlerimiz birleyici, yapıcı. Ne diyor Mevlana? Din, dil fark etmeden, kimsenin suçunu gözetmeden, bütün insanlık alemine sevgiyle, saygıyla kucaklamaya geldim. E sen böyle çıkarsan sana kim anlıyor musun? Kim besler? Kimse beslemez. Hadi oradan güzel ayrıldık. Şimdi geldik Protestan Kilisesi'ne. Protestan Kilisesi'nde de bir ayin açtık. Oradaki papaz o kadar anlıyor musun? Saydı saydı oranın başpapazı. Ben bu güzellikleri dedi, görmüş olsaydım dedi, ben sizi bir ay burada tutardım dedi.
Yemeğinizi, içmenizi, masrafınızı hepsini yapardım dedi. Haftada iki kilisede hizmet veresiniz dedi. Şimdi kaydı mı gönülleri bu tarafa? Kaydı. Açtır insanlar. Aç. Bu yüzden Avra'da cemaat yok. otuz kişi cumartesi. Kilisede ya on kişi var pazar günü ya yok. Cuma günü bizim camiler dolu, yer yok. Neden? Cehalet burada devam ediyor. Onlar artık üç bin kusur senelik Avra'daki on emri dinlemek istemiyorlar. Kilisede iki bin on yedi yıl geçmiş aradan İncil'i dinlemek istemiyorlar. Kaldır kondur fasulye. Hiç e onları artık bıktılar. Ne zaman kilisede topluluk oluyor? Pazar günü. Neden? Düğün olduğu zaman topluluk oluyor orada. Kilisede yaparlar. Bir de Avra'da da cumartesi evliliklerde kalabalık oluyor. Bizde cuma günü yer yok. Cehalet daha gitmedi. Peygamber temsilcileri var. Veliler, mürşid-i kamiller. Bunlar anlıyor musun? Azaldı da biraz bu alemde. Neden azaldı? Evladiye verildi o şeyler. Mürşitlikler, şeyhlikler evladiye verildi. Dedeler evladiye verildi. Verildikten sonra hep eskide kaldılar. Ne diyeyim Mevlana'mız selamı üzerine? Cancağızım diyor, bugün çok güzel bir muhabbet ettik. Bu muhabbet bugüne göreydi. Yarına varsak cancağızım yarına göre konuşalım. Geçmişi yine almayalım diyor. E şimdi bir insan insana kulak verirse, oradan bir şey alırsa o güzelliği sevdiği arkadaşına da ekmesi lazım. O ona eker, o ona eker. İşte anlıyor musun? Toplum cehaletten kurtulur. Aydınlıklarla dolar ortalık. Ama yok. Hepsi maddeye yönelmiş. Gözleri maddeden başka bir şey görmeyin. Camiye de gitmeyin Allah için. Ahmet Efendi görsün, Mehmet Efendi görsün ki ben de namaz kılayım. Orada da çoğu uy, hutbe okunurken.
Göz kapandı mı, kendinden geçiş oldu mu, abdest gitti. Bunun için anlıyor musun? Daha bin tane Muhammed getirsek kolay kolay aydınlanmaz bu insanlar. Şimdi insanlar İsa devrinde dünyamız kırk milyon bütün dünya. Düşün şimdi iki bin seneden bu bugüne kadar ne oldu? Yedi buçuk milyar oldu. Atatürk devrinde Türkiye on yedi milyon. Bak şimdi seksen oldu. Konuldu anlıyor musun? Ni papaz irşat eder cemaatini, ni hoca, ni ağa. Onlar e eylüsüne, e eylüsün be yerinde sayıklarlar ilkokul öğretmenleri. Mürşitler de İmam Ali Efendimiz'e bürünmedikten sonra mürşitlik yapamazlar. Resulullah'ın da anlıyor musun? Sonsuz güzelliklerine cemaati götürmezler, götüremezler. Ali kainatın ruhudur. Onunla diridir bu alem. O zaman öğren bir sefer o kimdir de ona bürün. Yok. Herkes Ali'yi bin dört yüz sene evvelki Ali'yi arar. Ara bulursan gel bana anlat ki buldum de. Bulamazsın. O seveniyle yaşıyor.